Bakın ittifak bu şekilde şu anda. Ee, Erdoğan başta, masa yok ama her biriyle ayrı ayrı konuşuyor. İşte nasıl, nasıl? Toplanıp hayatta yemezler Özgürcüğüm. Mümkün değil bence. Şimdi Hüdapar'la sen Devlet Bahçeli'yi yan yana getirebilir misin? Mümkün. <laughs> Olabilir. Ha, Erdoğan isterse olabilir, onu bilmiyorum. Yani uzaktan Erdoğan her şeyi halledecek zaten. Her biriyle ayrı ayrı diplomasi yürütüyor. Bence öyle. Şimdi başta Sayın Erdoğan var. Devlet Bahçeli var. Ana ortaklardan biri. Küçük ortaklardan biri Mustafa Destici var. Yeni ortaklardan biri Fatih Erbakan var. Bir de Hüdapar dışarıdan destek verecek. Radikal İslamcı Parti'den bahsediyoruz. İşte dün akşam saatlerinde Devlet Bahçeli böyle arka arkaya tweetler atmaya başladı. Peki o tweetleri okuduktan sonra şu soruyu soruyorsunuz. Gerçekten Cumhur İttifakı'nda çatlak mı yaşanıyor?
Hüdapar bizim listemizden girecek. Kalan diğer üç parti kendi listesinden girme hazırlığı yapıyor.
Kulislerde seçimlere A K P ile M H P'nin ortak listeyle gireceği konuşuluyordu. Ancak A K P'nin Hüdapar'la ittifak kurmasının ardından M H P'den stratejik bir hamle geldi. Seçimlere M H P'nin kendi logosuyla gireceğini Genel Başkan Devlet Bahçeli Twitter'dan duyurdu.
Cumhur İttifakı'nı teşkil eden iki partinin kendi adıyla, amblemiyle ve adaylarıyla seçime katılmaları söz konusuyken, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortak liste hazırlığına teşne olması ve buna tevessül etmesi doğru, mantıklı ve makul bir seçenek olamayacaktır.
Bahçeli, Yeniden Refah Partisi ile Büyük Birlik Partisi'nin kendi logoları ve adaylarıyla seçimlere katılacağını hatırlattı.
Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili genel seçiminde tüm seçim çevrelerinde olmak suretiyle üç hilal amblemiyle ve değerli milletvekili adaylarıyla demokratik mücadelesini yapacak, nihayetinde hak ettiği, layık olduğu, hasretle beklediği başarıya kesinlikle ulaşacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'yi ziyaret etti. Destici'nin gündeminde daha avantajlı gördüğü tek liste vardı.
Bu D'Hondt sistemi elbette ki birleşenlere, ortak liste, daha doğrusu tek liste e, altında ya da tek listede seçime katılabilenlere büyük avantaj sağlıyor. Diyelim ki biz dört parti ortak, yani tek listede seçime girdik. O zaman e, şu anda e, Cumhur İttifakı'nın e, yüzde kırk dokuz elli civarında oyu var. Elbette ki bu yüzde kırk dokuz ellilik oyla mecliste yüzde altmış çoğunluk elde edilebilir. Bu güçlü bir ihtimaldir. Yani üç yüz altmışın üzerine çıkabilir.
Terör örgütü Hizbullah'la adı anılan Hüdapar'ın üç yöneticisinin A K P listesinden milletvekili adayı gösterileceği iddiası da kulisleri hareketlendirdi. A K P Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz kısmen doğruladı.
Hüdapar bizim listemizden girecek. Kalan diğer üç parti kendi listesinden Girme hazırlığı yapıyor.
Kulislerde konuşulduğu gibi o üç aday Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Hüseyin Yılmaz ve Genel Başkan Vekili İshak Sağlam mı? Meclise Hizbullah terör örgütüne silahlı üye olmaktan yargılananların avukatlığını da yapan bu isimler mi girecek? Ankara'da şimdi bu sorunun cevabı aranıyor.
on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan parlamento seçimlerinde AK Parti listelerinden girmek suretiyle seçimlere katılacağız.
Tabii e, şimdi iktidar partisinden ve M H P'den ben konuk alamıyorum buraya. O ayrı mesele. Ama temasta olduğum insanlar var. Ve yani nezaket kuralları içerisinde ahbaplık, çavuşluk ilişkisi falan asla hiçbiriyle yoktur da böyle ne oluyor, ne ediyor gibi kulis bilgisi alabileceğim insanlar ve konuştuğumuzda da yani biliyorsun Fatih, off the record, tabii ki diyorum off the record. Şimdi rahatsızlığı var M H P tabanının. Çünkü Hüdapar'ın A K P listesinden girecek olması onları rahatsız ediyor ve konuştuğum bir e, M H P'li bana şöyle söyledi. Biz kendimizi dedi İç, Ana, İç Anadolu'da dedi anlatamayız dedi. Biz kendimizi dedi Ege'de, Akdeniz'de, Kuzey Ege'de, Trakya'da anlatamayız dedi. Böyle e, siyasal İslamcı bir partiyle kol kola giden bir A K P ile siz nasıl birlikte oluyorsunuz dediklerinde bunu yapamayız dedi. E, endişemiz bu yüzden ondan kendi listemizden gireceğiz zaten dedi. E, Sayın Bahçeli'nin de endişesi bu yüzden dedi. Ha, bu pamuk ipliğine bağlı, bakın. Pamuk ipliğine bağlı bir e, ittifaktan bahsediyorum. Hüdapar sözcüsü var Serkan Ramanlı. Geçtiğimiz günlerde YouTube'da ben alacaktım onu da çıkmak istemedi daha sonra caydı. Serkan Bey dedi ki şöyle bir sözü var. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alıyoruz. Biz Müslümanız. Bu birkaç saat önce söylemiş olduğu söz Milliyetçi Hareket Partisi kanadında, Büyük Birlik Partisi kanadında bu söz nasıl e, yankı bulacaktır bilmiyorum ama geçmişte Erdoğan'ın da böyle bir sözü vardı. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alıyoruz diye öyle bir cümlesi vardı. Aynı cümleyi kurdu. Biz Müslümanız dedi. Yani pamuk ipliğine de bağlı bir Cumhur İttifak'tan bahsediyor. İtiraf ediyor zaten. Yani tabii ki itirafım var, al sana itirafım var işte. Ama bu şekilde de net bir şekilde konuşuyor yani. Beni bilin diyor. Peki şimdi biraz beyin fırtınası yapıyor. Şimdi Hüdapar gidiyoruz. Hüdapar iktidar olsa nasıl bir Türkiye olur? Bakın size parti programını, ha, ben korkarım. Ben korkarım gerçekten. Kendi yaşamımdan korkarım. Ee, gelsinler anlatın. Yani sizin de söz hakkınız var. Hüdapar'daki arkadaşlar keşke gelseniz. Abdullah, Abdullah Bey beni dinliyorsanız rica ediyorum. Yani Zekeriya Bey'i keşke alabilsek. Hüdapar'ın şöyle bir parti programı var arkadaşlar. Bir medrese eğitimi olmalı diyor. Medrese eğitimi olmalı diyor. İki, özerklik uygulanabilir diyor. İşte eyalet, federasyon vesaire gibi böyle bir takım e, düşünceleri var. Ben üniter yapıdan tarafım. Onu da size net bir şekilde söyleyeyim. E, ama yani tartışılabilir, konuşulabilir vesaire tabii ki. Kim ne derse kendi kendisine ait düşünceler. Şeyh Said ve Kürt alimlerine yapılan zulüm kabul edilmeli ve özür dilenmeli diyor.
E, karma eğitim olamaz. Kızlar ve erkekler ayrı ayrı okullarda okuyacaklar. Hatta camilerde eğitim yapılabilir diyor. Camiler eğitim yeri, yeri olarak kullanılabilir diyor. Kur'an-ı Kerim, Ara, Arapça, hadis birinci sınıftan itibaren çocuklara öğretilmeli diyor. Kadınlar evde olmalı diyor. Yani kadınlara bakış açısı bu. Kadınlar sadece işte evlensin, doğursun, başka hiçbir şey yapmasın. Onların kafasında bu. Ee, İmam nikahı suç değildir diyor. Yani resmi nikaha gerek yok. Ee, diğer e, cinsel eğilimler veya tercihler veya yönelimler onlara zaten tamamen karşılar. Sapık ilişki diyorlar. Zina suç olmaktan e, suç olsun diyorlar. Böyle bir yönetim anlayışı var. Yani düşünsenize böyle bir kafa, böyle bir zihniyet beni yönetse ben bu ülkede herhalde direkt cezaevine atılırım veya başka ce- ceza alırım. Yaşayamam yani. Benim gibi seküler hayatı benimsemiş bir insan mümkün değil. Hoşgörüyle de bakmazlar. Ha, Bahçeli şimdi bunlara ne diyor Sayın Bahçeli? Atatürk milliyetçiliği diyorlar vesaire. Çok konuşuyorlar. Konuştukları zaman o milliyetçilikte hiçbir şekilde e, etki altında kalmayız diyorlar. Bizim için önemlidir diyorlar. İşte Ramanlı'nın açıklaması da var. Her türlü milliyetçiliği ayaklar altına almalıyız diyor. Ha ben bir ittifakı bozmaya falan çalışmıyorum he. Öyle de bir niyetim yok, öyle de bir misyonum yok zaten. Sadece insanlara bunları hatırlatıyorum, sorgulasınlar diye yaptığım bu.